Multiplayer'dan herkese merhaba. Yepyeni bir gündemle yine karşınızdayız. İlk haberimiz God of War'dan. Ee, bir çıkış tarihi sızdı internete. Yani olası bir çıkış tarihi. PlayStation'ın database'inden çekilmiş, öyle olduğu iddia ediliyor. otuz Eylül demişler ama biraz böyle placeholder gibi yer doldurmalık şimdilik konulmuş bir tarih izlenimi veriyor.
Evet, genelde böyle bir ay sonuna falan hani denk geldiği zaman e, birazcık o ihtimali de arttırıyor. Yani şimdilik hani bir şey yazamıyoruz ama hadi otuz Eylül yaz vesaire falan diye. E, zaten yanılmıyorsam iki bin yirmi ikinin sonbahar döneminde bekliyorduk bu arada. Tam bu tarih olmasa da buna yakın gelme ihtimali de yüksek yani bir yandan. Hani bir yandan dediğim gibi şey yapamazken, çok emin olamazken belki de şimdilik öylesine yazmışlardır diye. Bir yandan da evet bir gerçekliği de olabilir diye de düşünüyor insan.
Ya şu ana kadar genelde God of War oyunları hep bahar dönemi çıktı. Mart, Nisan, Mayıs ayları, yani bölgesine göre değişiyor çıkış tarihi de o dönemlerdeydi genelde. Yani yine o dönemleri hedeflemesini ben bu sene için bekleyemem şahsen. Zaten Şubat'taydı galiba Horizon falan gelecek. O civarlarda yine bir Gran Turismo da gelecek. Yani o kadar oyunun arasına oraya çıkacağını zannetmiyorum. Zaten P C versiyonu da geliyor God of War'un. O da yine üst üste olacak. Öyle bir hali de yok yani şu an en azından Mart'ta falan geliyor olsa duyururlardı diye düşünüyorum. Ya gelecekse son dönemlere kalacak ama yani hep Mart'ta da çıktığı için lan acaba iki bin yirmi üç Mart'a da ertelenir mi diye de düşünüyorum arada ama ya bu sene çıkarsa bence Eylül-Ekim döneminde çıkabilir ya da Kasım'ın ilk, e, ilk yarısı olabilir. İkinci yarısı çok geç bence. Yani oralarda çıkıp bu işte Christmas dönemini falan da hedefleyip oralardan belki bir, e, parayı kırarız modunda çıkartabilirler. Yani en erken bence Eylül-Ekim gibi, yani yazın Temmuz, Haziran olur mu emin olamıyorum. Bence bana yani en olası Eylül-Ekim dönemi gibi geliyor ya da Kasım'ın başı.
Yaz, yazın çıkacağını hiç zannetmiyorum çünkü bu kadar büyük oyunların genelde e, ya sonbahar dönemi ya ilkbahar dönemi hani genelde çıktığını gördük bu zamana kadar.
Evet.
iki bin on sekizdeki God of War Mayıs ayında çıkmıştı diye hatırlıyorum. Ama ondan önceki
Galiba o civarlar yine bahar yani. Zaten sırf God of War da değil aslında, PlayStation da genelde, e, yani bahar aylarını tercih ediyor.
Evet evet ama
Bir Uncharted falan yine Ekim, Eylül, Ekim, Kasım o dönemlere gel galiba çıkmıştı.
ama Sp- Spider-Man falan da yine.
Bir iki oyun daha var öyle de genelde tabii aynen ya, genelde bahar oyunlarını bir tık daha tercih ediyor gibi.
Pekala. Yani her halükarda ne kadar e, hazır olduğunda çıkarsa o kadar iyi olduğu için iki bin yirmi üçe de sarksa artık geçmişte yaşadıklarımızdan ben açıkçası çok da e, yani insanların söyleyeceğini zannetmiyorum. Çünkü hazır olması yarım yamalak ve erken çıkmasından daha iyi diye de bir kere daha hatırlayalım, hatırlatalım. Bunun haricinde Hideo Kojima tarafından böyle bir şey, röportajından, Famitsu'ya verdiği röportajdan bir şey yapılmış. Böyle satır aralarını, e, ok ya satır aralarını okuyor, okumak denmez buna. Çıkartılan notlardan şöyle paylaşım yapılmış e, yabancı medyada. Game Informer'dan okuyorum ben şu anda. Onlar da Siliconera'dan almışlar bu şeyi. E, Kojima'nın üzerinde çalıştığı iki e, oyun olduğu, bunlardan bir tanesinin büyük bir yapım olduğu, diğerinin ise daha böyle e, Zorlayıcı, ya şey açısından zorlayıcı, Kojima için yeni bir şey yapmak manasında.
Evet, yani yeni bir he-, hedef olduğundan bahsediyor.
Ee,
Ya ikisi de büyüktür de yani Kojima küçük iş yapmaz ama hani biri yorumladığımız kadarıyla daha tanıdık bir proje.
evet.
Daha önceden de stüdyonun çalıştı ama öbürü böyle bambaşka bir şey, yepyeni bir şey gibi değil mi?
Aha.
Sen de öyle anladın.
Aynen aynen aynen. Deneysel. Hani bir, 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 biri büyük proje derken hani diğeri küçük manasında değil, diğeri daha deneysel, daha hani belki bütçe olarak veya şey olarak da küçük olabilir ama etkisi büyük olma ihtimali poli-, potansiyeli yüksek. Çünkü ya Kojima artık hani, e, kendini kabul ettirebilmiş bir insan olduğu için hani çılgın şeylere de büyük ba-, yatırımlar yaptırabiliyor.
Değil mi? Böyle çok düşük bütçeli işler de yapıyor. Abi yolumuzu bulalım diye girdik falan diye.
<laughs>
Ufak tefek oyunlar da yapmaya başlıyor artık.
Abi biz bunu on bin dolar yapacağız ama yedi milyar dolar kazanırız bundan falan diye gidiyor olabilir bir yandan da tabii. Onu bilemiyoruz. Ne kadar, e, şey kişisel bir bağlı, e, tanımışlığımız olmadığı için belki de öyle pis bir insandır ama yok zannetmiyorum. Şu zamana kadar zaten ismini koyduğu, hani işin şakası bir yana, ben arada, e, dalga da geçiyorum, e, eğleniyorum Kojima'yla da, e, bizim videolarda falan muhabbeti dönerken. Yani adam sonuçta hangi isminle, e, hangi şeyin altına, projenin altına ismini koyduysa bunların her biri bir etki yarattı. Bu iki projesi de doğal olarak hani işte diğerinden Triple A'ya yakın bir oyun bekleyebiliriz ama diğerinden de yani bu daha, e, deneysel olacağını söylediğimizden, e, aynı boyutta bir oyun olmasa bile yine etki, e, alanı büyük bir oyun çıkabilir. E, ama ne zaman gelir tabii bu? O ayrı bir mevzu. Çünkü şey de var. Yine, e, kendi Kojima Productions içerisinde sinema televizyon işlerine de giriş yaptı ya bu abi biraz. E, hangi birine yetişeceksin güzel kardeşim? Bir de zaten kendisi de bizzat da müdahil olmayı seviyor ya işlere.
Ya
Her yere de yazıyor bunu <laughs> her fırsatta. E, hadi ya birine odaklanıp yaptın desen diğerlerine ne yapacaksın? Hangisine odaklanacaksın? Ya da hepsine odaklanmaya çalışıp hani batırma ihtimalini de mi ortaya çıkartacaksın? Onu zamanla göreceğiz. Ama yapsın tabii.
Evet. Ya bunların bir de ne olabileceğine de gelelim. Ya bu adam zaten sinema tutkunu. Bunu defalarca söyledi. Dediğin gibi yakın zamanda işte biz sinema T V işlerine de gireceğiz diye açıklama da yapmışlardı. Bir de şöyle bir projesi de vardı. Yine böyle oyunlarla sinema, e, sinema T V deneyimini birleştirecek interaktif bir proje üzerinde çalışıyor diye de dedikodular vardı. Mesela bu ikisinden biri belki o olabilir. Aynı şekilde şeyde, şey söylentisi vardı yine röportajlarında da söylemişti gerçi söylenti sayılmaz sadece. Korku oyunlarını, e, bir ara merak salmıştı. Korku filmlerini zaten çok seviyordu, izliyordu falan filan. Yeni öyle bir korku oyunu yapacaktı ki işte korkudan <laughs> işte ne yapacağınızı şaşıracaksınız, şöyle olacak, böyle olacak falan diye. Ha, bir korku oyunu üzerinden de ben devrimsel bir şeyler planlıyorum diye ekstra böyle bir ifadesi de vardı. E, bir de tabii ki elimizdeki mevcut ne var? Death Stranding var. Onun bir devam oyunu da olabilir çalıştığı projelerden biri.
Bir yandan da bu arada sene sonuna geldik biliyorsunuz. Steam'de indirimler devam ediyor. Epic Games'te vesairede indirimler devam ediyor ama Steam tarafında bir de ekstradan paylaşılan, hani yeri gelmişken indirimleri de almadan geçmek istemiyorum. Garip oldu. Hızlıca söylüyormuşum gibi oldu. Daha evvel baş-, bahsetmiştik zaten ama hani indirimleri de hatırlatmış olayım. E, bu indirim döneminde Steam'le, e, Steam tarafından iki bin yirmi bir yılıyla alakalı böyle rakamlar vesaireler paylaşıldı. Çok satan oyunlardı, işte en çok oynanan oyunlardı vesaire diye. Bunların içerisinde, e, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi de var. Özellikle hani yani diğerleri çok da Şaşırdığımız şeyler değil. Şu an zaten Steam'in sayfasına gittiğinizde iki bin yirmi birde en çok, e, oynanan oyunları vesaireleri siz de görebilirsiniz. Her birine bakabilirsiniz. Özellikle Cyberpunk'ı da, e, ben Cyberpunk'ı burada bir-, biraz konuşalım istedim. Yani biliyorsunuz hayal kırıklığı oldu. Çok eleştirdik. Hani beklentilerimiz karşılanmadı vesaire falan ama yine de, e, en çok satanlara girmeyi iki bin yirmi bir yılı içerisinde de başardı. Bunda büyük ihtimal, e, indirimlerin yüksekliğinin de, e, etkisi muhakkak ki olmuştur. Ama şeyi de gördüğüm için biraz onu da ben bir şeyde tartışmaya da konuşmaya da açmak istedim. Yani altını çizmek istedim. Ya biliyorsunuz ben kişisel olarak sevdim ama hani gerçekten iyi bir oyun diye övebileceğim bir oyun değil. Herkese övebileceğim bir oyun, bir oyun değil. Ama insanlar, e, zaman zaman benim yayınlarda da, e, işte katılan insanlardan aldığım yorumlardan da hareketle söyleyebiliyorum bunu. Genelde de gördüğüm de bir yorum bu. Yani daha uygun fiyattan yakalayınca, çok büyük beklentilerle girmeyince vesaire keyif alabildikleri, keyif aldıklarını söyledikleri bir oyun olmuş ve hani, e, bütün bu eleştirilere, bütün bu kötü, e, tanıtıma vesaire rağmen hala da insanlar fırsat bulunca da alıp oynuyorlar. E, ve yani şey gerçeği de var. Oyunun gerçekten güzel olan yanları var ama o güzel olan yanlar problemleri arasında o kadar çabuk kaybolup gidiyordu ki hani bütün hayal kırıklığımız da oradan kaynaklanıyordu. Potansiyelinin yüzde onunu on beşini belki yirmisini anca hani en iyi ihtimalle doldurmuş olan bir oyun olduğu için e, insanlarda hala daha ya tamam bu oyun olmadı biliyoruz çok eleştirdiler ama fiyatı da iyiymiş ya alayım bir kendim oynayayım, e, hissiyatını da yaratmayı başarmış belli ki. Ben şaşırdım bu kadar çok satanlar arasına girmesine. E, yani çünkü yani ne bileyim insan şey diye diyor, ulan bu kadar sövülen oyunu da almaz herhalde kimse diye düşünüyor ama her halükarda, e, dediğim gibi uygun fiyattan, e, alınınca herhalde insanların beklentisini bir, bir nebze olsun karşılayabilmiş olmuş, e, diye değerlendiriyorum yani ben.
Ya bir de zaten şeyi unutmamak lazım. Bu ismi büyük bir oyun ve ismi büyük bir firmadan çıkıyor.
Evet.
Yani senelerce en çok beklenen oyun olmuş falan filan. Yani ne kadar skandal yaşatsa da ya P C tarafında daha azdı tabii skandallar.
Doğru.
Özellikle PlayStation tarafında komple kaldırılması falan filan onlar daha büyük dertlerdi. Ya P C'de de zaten bir noktadan sonra en azından oynanabilir duruma gelmişti. Yani benim oynadığım dönem en azından böyle çok kritik hatalar olmadan oynayabiliyorduk. Çok böyle oyunu ok-, de, bozacak devasa şeyler olmuyordu.
Doğru.
Ama şey sıkıntısı vardı yani böyle düzeltilebilecek şey olmayan, atıyorum rol yapma öğeleriyle ilgili, e, sıkıntıları vardı. Orada tam beklentimi benim karşılayamadığı noktaları olmuştu. Ama bu da doğrudan satışları etkileyecek bir şey değil. Ya tam olarak benzeri bir örnek olmaz belki ama mesela Fallout dört de önceki oyunlara göre rol yapma açısından zayıftı. O konuda eleştirilmişti ama baktığında serinin en çok oynanan oyunu, yani şeyi saymıyorum en çok satanlarda Fallout Shelter'ı.
En çok satanı. Evet.
O free to play'di falan falan filan, o ayrı bir kategori.
Tabii.
Ama Fallout dört baktığında en çok oynanan, en çok satanı. Yani orada birilerini memnun etmese de başkalarını yine bir şekilde tatmin ediyor. Cyberpunk'ta da bence aynı benzeri bir durum geçerli. Yani evet, düzeltilebilecek şeyleri düzeltiyorlar, düzeltecekler.
Ama işte bahsettiğim düzeltilemeyecek sıkıntılar da herkes için sıkıntı değil. Yani çoğu insan için taş gibi oyun, neden oynamasın?
Tabii tabii. Yani genel itibariyle e, aksiyon macera diyebileceğimiz oyunlar aksiyon R P G oyunlara nazaran biraz daha e, ana akımmış belli ki. Oyuncusu daha fazlaymış. Adamlar gene oradan kazanıyorlar. Yani adam şeye dert etmiyor. Hani ya benim skill puanı harcayabileceğim bir ağaç var mı? Var. Tamam, bana o kadar R P G <laughs> yeter deyip öyle oynayan da demek ki çok varmış. E güzel. İnsanlar memnunsa e, ya ben de açıkçası hani e, sevinirim keyif alan insanların olmasına. Çünkü ben keyif almıştım ve hani şeyden ötürü insan biraz üzülüyor yani. Ulan hani belli ki insanların bu kızgınlığı şeyden geliyor. Keyif almak istedikleri, oynamak istedikleri, sevmek istedikleri bir oyunu oynayıp sevmemelerinden geliyor. E ve hani bu beni üzüyor açıkçası genel itibariyle. Çünkü hayvan gibi vakit harcıyorsun bir oyuna. E, karşılığını alamamak ve insanların sinirlenmesi hoşuma gitmiyordu. Kimin hoşuna gider zaten yani. Bu en azından bir nebze bunu yumuşatan bir şey olmuş. Ha, bir yandan da C D Projekt Red'e bok gibi para kazandırıldı ve açıkçası yani eşekçe yaptıkları, yönettikleri bir süreçte birazcık böyle bir ödüllendirilmiş gibi olduğundan böyle bir minik rahatsızlık da oluyor ama yani maalesef ki oyun dünyası böyle. İnşallah e, ek paketlerle vesairelerle daha iyi, daha oynanabilir hale getirirler. E, önümüzdeki yıllarda da aynı hataları yapmazlar. E, diyelim. Pekala, Final Fantasy on altı ile alakalı bir haberimiz var. Siz de, e, sizden dinleyelim onu Tunca Bey.
Tabii ya, tabii efendim.
Kötü haberleri sana bırakıyorum.
Ya Final Fantasy on altı ile ilgili net bir, e, çıkış tarihimiz yoktu ama iki bin yirmi ikide gelmesini bekleyenler vardı. Yani net bir çıkış tarihi olmasa da ay, şeyin garantisi vardı. iki bin yirmi iki, e, içerisinde en azından böyle tekrar büyük bir anonsla oyunla ilgili artık çıkış tarihi mi gösterecek, oyunla ilgili daha detaylı şeyler mi gösterecek? Yani bir şeyler göstereceklerdi, açıklayacaklardı. Ama oyunun geliştirme süreci biraz, e, aksamış özellikle Covid'den dolayı ki bu oyun, e, bayağı önce duyuruldu. Yani birkaç sene oldu duyurulalı. Eski de bir oyun oldu artık. Yani bu sıkıntılardan dolayı oyunun, e, geliştirme süreci yaklaşık bir yarım yıl kadar uzamış. Yani dolayısıyla oyun iki bin yirmi ikide çıkar mı çok olası gözükmüyor. Yani belki son dönemi yakalarsa ama bana iki bin yirmi üç garanti gibi geliyor bu, e, son erteleme haberinden sonra. iki bin yirmi ikinin böyle bahar yaz ayları gibi bir tekrar bir açıklama yapacaklarmış, bir şeyler göstereceklermiş oyun hakkında. Yani şu an hala, e, biraz daha şey çalışıyorlar, e, özenli, yani atıyorum bir şeyler hazır olmadan, netleşmeden bir şey duyurmayalım, göstermeyelim istiyorlarmış.
Yani isabet olur. Ama tabii bir yandan şey de var ya, güzel böyle bir hani heyecanlandıracak, en azından fanları için e, heyecanlandıracak bir E üç döneminde falan böyle bir gameplay görsek. Çünkü Final Fantasy on beş için güzel bir hani uzunca da bir gameplay gördüğümüzü hatırlıyorum ben ilk işte onun daha tanıtım döneminde. Benzer bir şey gelse de hani ortalık bir şenlense. iki bin yirmi ikide gelecek oyunlarla alakalı iyi kötü listeler belli oluyor yavaş yavaş bizim tarafta da ama acaba iki bin yirmi ikide ne göreceğiz de iki bin yirmi üçte gö- çıkmaya başlayacak falan, onun da içinde ben birazcık heyecanlıyım ya. Yeni yılın e, herhalde getirdiği o şey enerjiden olsa gerek. E, pekala, son olarak benim bir de e, eklemek istediğim minik bir haber var. E, aslında yani haber minik ama pahası ağır Riot Games için en azından. E, Riot Games işte Blizzard'la beraber, ya Blizzard'la beraber demeyeyim de ayrı ayrı davalar bunlar sonuçta da e, gündemimize yakın dönemlerde girmişlerdi işte e, şirket içerisindeki toksik kültür ya da işte cinsiyet ayrımından kaynaklı olan e, iş yeri huzursuzluklarından vesaireden ötürü çok uzun süredir dava, devam eden bir dava vardı. E, bu cinsiyet ayrımıyla alak- alakalı Riot Games'e karşı. E, en son anlaşma yoluna gitmeye çalışıp on milyon dolar gibi bir teklifte bulunmuştu Riot Games ama e, karşı taraf bu
Nasıl? N- Neyin teklifi bu? Yani on milyonu verelim, devam edelim tacize falan gibi.
e, işte şey yani hayır.
Nasıl?
Hayır yani şey e, açtığınız bu davada dava hani davalar sonuç itibariyle bazen mahkemede sonuçlanır, bazen anlaşarak sonuçlanır ya. Davacı olan tarafla anlaşıp hani e, şey yapıyorsun işte tazminat ödüyorsun yani aslında bir yerde.
Yani sus payı.
E, e, yani ama tabii sonrasında devam edemiyorsun yani o o o o, o anlama gelmiyor.
Yani ama yine mantıken tacizi satın almış gibi oluyorsun yani. Okay, tamam, para bizim için yeterli.
Evet yani e, geçmiş geçmişe dö- geçmişe dönük olarak yaptıklarından bu şekilde zaten ama ne yapacağım bir yandan da yani e, sonuçta şirketi hapse atamadığın için yani sorumlular sorumlular ayrıyetten şey yapılıyor, o ayrı bir mevzu. Hani beni taciz etti ve bu adam artık serbest falan gibi bir şey değil. Şirket özelinde daha farklı işliyor ya hukuki süreç. Yani şirketi yapabileceği şey anca bu <laughs> anca bu yani.
E, tabii doğru diyorsun o konuda da ne olacak yani?
Evet. Yani anca şey yapabiliyorlar şirket özelinde. Hani e, işten çıkartmalar yaşanıyor ve işte o mesela hani e, kişisel bir tacizde bulunan birisi varsa o kişi ekstradan ayrı yargılanıyor. Şirketlerde ekstradan hani hem e, şeyin taahhütünü veriyor, değişiklikler yapacağının taahhütünü veriyor hukuki olarak hem de e, şeylere maktullere, maktul denmez ona ya, maktul öldürülene deniyor. E, bu durumdan ötürü etkilenen insanlara tazminat ödüyor. E, bu te, işte en özelinde söylemeye çalıştım. En başta söylemeye çalıştığım şey şuydu. İlk başta on milyon dolar teklif ediyorlar hani anlaşma sürecinde. Kabul edilmiyor bu süreç ve e, yeni teklifinde de yüz milyon dolar e, ödeyeceğini. Yani on milyondan yüz milyona tekrar çat diye çıkmış olmaları ilk etapta ucuza kapatmaya çalıştıklarının da aslında e, bir şeyini yaşatıyor. Hissini yaşatıyor. O ayrı mevzu ama nihayetinde e, on şey, e, yüz milyon dolar gibi bir e, tazminat karşılığında hani e, önceki şeyle hani bu olaylarla alakalı e, anlaşmaya varılmış durumda. Bu paranın nasıl harcandığı, bu söylediğin şeyden hareketle aslında beni, bana da şeyi düşündürdü buradan bir araya. Çok uzun uzadıya konuşmak istemiyordum ama hani dedin ya şey, parayı verdim bundan sonra devam yani. Tabii öyle işlemiyor ama bu verilen para da mesela hani e, bu durumdan etkilenen insanlara belki bir kısmı gidiyor ama kalın yani nasıl kullanılıyor? Atıyorum e, hani o paranın bir kısmı eğitime mi gidiyor? Ne, nereye gidiyor o da çok belli değil. Hani bir daha buna benzer bir olayın yaşanmaması konusunda gerçekten para karşılığı anlaşmalar nasıl etki ediyor? Bunu kişisel olarak ayrıyetten hani sadece Riot Games özelinde değil bu tarz e, mevzularda nasıl işliyormuş onu merak ettim. Onu bir araştırmak lazım. Bu zamana kadar hiç de düşünmemiştim. E, ama e,
Ya çok, ııı, sıkıntılı konular ya. Vallahi ben bu haberleri duymaktan sıkıldım artık yani.
evet.
Net bir çözümü de yok ya. Asıl sıkıntı orada. Şimdi hani anlaşacaklar falan filan ama hani nedir yani anlaşınca bitiyor mu olay? Sonra hani bir daha yapılmayacak mı?
Tabii.
Tam olarak cezası karşılanmış mı olacak? Başka türlü nasıl bir ceza verilebilir? Hani Cezayla zaten iş tamamen de çözülmüyor. Öyle bir konu ki içinden çıkamıyorsun yani. Hep böyle havada kalan bir konu ve sürekli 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 o şirkette de oldu, bu şirkette de oldu.
Aynen.
Ulan herkes tacizciymiş yani öyle bir devirde yaşıyoruz ki. Yani senele, son senelerde özellikle böyle her firmadan açıklanmaya başladı. Her sektörden duymaya başladık. Ya demek ki senelerdir neler neler oluyormuş ki şu anda bu firmalar dışında da bir sürü var yani bunun örneği ama işin içinden çıkamamak beni yoruyor yani duydukça rahatsız ediyor.
Aynen. Evet, aynı hislerle ben de açıkçası. Ya o, e, oyun e, sektörünün şey konusunda, çalışma koşulları konusunda sıkıntılı olduğunu çok uzun süredir biliyorduk ama bu taciz mevzularına dönmesi, daha doğrusu sesli biçimde artık konuşulabiliyor olmasıyla beraber hani daha e, olaylar taciz ve işte cinsiyet ayrımcılığı konusuna e, odaklanmaya başladı. Ve bu hani para cezası konusunda şey var abi. Şimdi para cezasını veriyorsun. Gerçekten temelde olan problemi çözmek için verilen bir şey değil bu. Verdiğin cezayı verdiğin e, şirkete hani hakikaten ceza canı acısın diye veriyorsun. Sonuçta bu adamlar para kazanmak için şey yapıyorlar. Uğraşırlarken böyle bir ceza almaları kötü diye giriyorsun ama şimdi bir, öyle bir noktaya geliyor ki bir yerden sonra. Yani yüz milyon dolar koymuyor ki. Hani aslında şirketi de cezalandırmış olmuyorsun. Adamdan yüz milyon doları almış oluyorsa bir yüz daha vereyim de basın gidin diyecek noktaya gelmiş olan multimilyarlık şirketlere çok da bir ceza da olmuyor aslında yani.
Hmm, Ya
O karışık bir mevzu. O karışık bir mevzu inşallah daha da az göreceğiz yani iki bin yirmi ikide.
orada bir de
Pardon. <laughs>
Orada bir de hani para dışında tabii ki bu olaylara adının karıştığı kesinleşen isimlerin de genelde işine son veriyorlar ama ya baktığında bir tacizci gidiyor, başka bir tacizci geliyor. Ya şimdi nereden bileceksin ki yeni işe adam yeni işe adam aldın, böyle bir yatkınlığı var mı, böyle bir şey yapar mı, yapmaz mı?
Tabii.
Ya tabii belli bir mülakat, testler falan kişiliği üzerinde belki biraz daha fikir sahibi ol- olabileceğin uygulamalar da vardır belki ama hani tamamen de böyle bir tacizci dedektörü diye bir şey de yok ki bu adam tacizci bunu almayın falan.
Yok işte aynen.
Yani biri gidiyor başka biri geliyor. Ya bu insanın içinde olan bir şey ne yazık ki çünkü. Yani oyun sektörüne de özel değil, hiçbir sektöre özel de değil.
Tabii tabii canım.
Ya bu insanın içinden gelen e, kötü bir olay ama kurtuluşu da yok işte dediğim gibi.
Evet, bu aslında bunun altını çizmiş olman da güzel oldu. Biz hep oyun dünyası tarafındakiyle ilgili konuşuyoruz ama bu yani sadece oyun dünyasında değil, bütün sektörlerde, yani sonuçta beyaz yakalı çalışan, işte bir plazada çalışan insanın da başına gelen ya da işte sinema sektöründe de çok duyduğumuz, hani daha göz önünde bulundurmak, bulundurulan bir şey yani olan bir şey.
Ya nerede kalabalık varsa daha doğrusu öyle düşünmek lazım. Ya insan sayısı artıyorsa e, çürük elma çıkma sayısı da artıyor aralarından.
Oluyor, doğru.
Ya onları kontrol etmek hakikaten böyle en iyi insanları seçtiğin bir topluluk mümkün değil. Yani öyle bir dünya yok. Ya bir yandan da yaşamak zorunda olduğumuz bir sorun.
Evet. Evet. Yani buradan aslında böyle minik kamu spotuna da bağlamış olayım. Yani yakın zamanda belki mezun olacak ya da eninde sonunda mezun olup iş hayatına atılacak olan takipçilerimiz vesaire de var. Bu tarz konularda e, neler yapılabilir, nedir, ne değildir falan belki bunları da öğrenmek, e, bakmak isteyebilirsiniz gelecekte. E, umuyorum ki yani ya ihtiyacınız olmaz ama ihtiyacınız olacak olursa da herhangi bir durumda, öyle bir dünyada yaşıyoruz çünkü. Ee, öğrenmiş olursunuz, bilmiş olursunuz, görmüş olursunuz. Türkiye'de nasıl işliyordur gerçi olaylar, o da ayrı bir mevzu ama o da bambaşka bir Konu. Neyse. Tatsız bir konuyla bitirdik ama e, gündemimizdeki haberler üç aşağı beş yukarı bu şekildeydi. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Tunca Bey?
Hayır.
Pekala o zaman. E, bir kez daha bize katıldığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz, hoşça kalın.